Evet arkadaşlar, bugün sizlere 7. sınıf konuları içerisinde yer alan tam sayılarda çarpma işlemini anlatacağız. Önceki videolarımızda toplama ve çıkarma işlemini anlatmıştık. Şimdi sıra çarpma işleminde, daha sonraki videolarımızda da bölme işlemini anlatıp tam sayılarda 4 işlemi bitirmiş olacağız. Hadi başlayalım. Burada bir bilgi vermiş. Diyor ki düşün diyor. 3 çarpı eksi 4 işlemini anlamını biliyor musunuz? Bu işlemin sonucunu çarpma işlemi yapmadan bulabilir misiniz? Şimdi arkadaşlar burada 3 çarpı eksi 4 ne demek? 3 tane eksi 4. Aslında çarpma işleminin pratik yolu neydi? Toplama işleminin pratik yolu çarpma işlemiydi. Bu aslında ne yapmış? Çarpma işlemi şeklinde yapmış ama biz bunu çarpmayı bilmiyorsak başka yoldan da yapabiliriz. Nedir? Eksi 4 artı eksi 4 artı eksi 4. Nedir? 3 tane eksi 4 demektir. Bu da ne yapar? 4 borç, 4 borç, 4 borç. 3 tane 4 borç ne yapar? Eksi 12 yapar. Şimdi biz bunu açılım yapmadan, yani toplamaya dönüştürmeden nasıl yapacağız onu öğreneceğiz. Şimdi önce burada bir bilgimiz var. Diyor ki aynı işaretli iki tam sayının çarpımı pozitiftir. Ben bunu öğrencilerime anlatırken şöyle diyorum. Artılar bizim dostumuz olsun, eksiler düşman olsun. Artı yani iki tane aynı işaret bir araya gelirse, yani çarpılırsa ne olur? İki tane aynı işaret bir araya gelirse artı olur. Yine burada da iki tane aynı işaret bir araya gelirse ne olur? Artı olur. Zıt işaretli iki tam sayının çarpımı negatif tam sayıdır diyor. Düşünün, iki tane anlaşamayan iki kişi yan yana gelirse ne olur? Anlaşamadıkları için düşman olur. Yani 1 artı 1 eksi ise sonuç ne olacaktır? Negatif olacaktır. Ya ister bu şekilde öğrenin, isterseniz deyin ki işte aynı işaretlerin çarpımı pozitif. Pozitif neydi? Artı demekti. Zıt işaretli iki tam sayının çarpımı da negatiftir diyoruz. Peki nasıl çarpacağım? İşaretleri kendi arasında çarpacağım. Sayıları kendi arasında çarpacağım. 9 kere 5 45. Artı ile artının çarpımı artıdır diyorum. 6 kere 8 48. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Yani iki tane artının çarpımı da artı, iki tane eksinin çarpımı da artı diyorum. Aynı şekilde 4 kere 7 28, zıt işaretli olduğu için eksi 28. 6 kere 3 18, zıt işaretli olduğu için eksi 18. Şimdi burada bir bilgi verilmiş. Diyor ki sıfırdan farklı bir tam sayı eksi 1 ile çarpıldığında sayının işareti değişir diyor. Yani işaret değişir ne demek? İşte artı ise eksi olur, eksi ise artı olur demek. Toplama işlemine göre tersi elde edilir. Toplama işlemine göre tersinde hatırlayın ne yapıyordu? İşaret değiştiriyordu ve toplandığı zaman sıfırı vermesi gerekiyordu. Artı 12'yi eksi 1 ile çarpınca ne olmuş? Eksi 12 olmuş. Eksi 5'i eksi 1 ile çarpınca ne olmuş? Artı 5 olmuş.
Şimdi bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Diyor ki aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Önce sayıları çarpıyorum. 2 kere 7 14. İkisi de aynı işaret olduğu için artı. 6 kere 9 54. Zıt işaret olduğu için eksi. 4 ile 25'i çarparsam 100. İkisi aynı işaret olduğu için artı 100. 8 ile 11'i çarparsam 88. Zıt işaret olduğu için eksi 88. Şimdi zıt işarette de arkadaşlar önce artı ya da eksi olması çok da önemli değil. Yani biri eksi biri artı diyoruz ama artı eksi de olabilir. Onun sıralaması çok da önemli değil. 4 ile 12'yi çarparsam 48. Zıt işaretli olduğu için eksi, yani birisi eksi birisi artı olduğu için 13 ile 5'i çarparsam ne yapar? 3 kere 5 15. Elde var 1, 5 kere 5 bir de elde 6. İkisi de aynı işaret olduğu için artı 65 yapar. Şimdi burada ikili sayılar çarptık arkadaşlar. Burada da 3 veya daha fazla sayıların çarpımını nasıl yapacağız? Böyle işlemlerde gruplama yapıyoruz ya da birleşme özelliği de diyebiliriz. Daha sonra ben size birleşme özelliğini de anlatacağım. Yani çarpma işleminin özelliklerini de anlatacağım. 2 kere 5 10. Artı ile eksinin çarpımı eksi 10. Bakın önce ikisini çarptım. Sonra bulduğum sonuçla artı 4'ü çarpıyorum. 4 kere 10 40. Artı ile eksinin çarpımı eksi 40 yapıyor. Şöyle de yapabilirdiniz. Mesela önce bu ikisini çarpayım, sonra bununla çarpayım da diyebilirdiniz. Artık size kalmış. Burada da mesela 4 tane sayı var. Ne yapalım? İkisini bir çarpalım, ikisini bir çarpalım. 3 kere 2 6. Zıt işaretli olduğu için eksi 6. 4 kere 5 20. Zıt işaretli olduğu için eksi 20. Şimdi 6 ile 20'yi çarparsam 120 arkadaşlar. Eksi ile eksiyi çarparsam aynı işaret olduğu için artıya dönüşüyor. Yani şu bilgiyi iyice bir kafamıza yerleştirmemiz gerekiyor ki işte aynı işaretlerin çarpımı artı, zıt işaretlerin çarpımı eksi diye. Ondan sonrası gerisi çarpma işlemi zaten. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı. Şimdi iki basamaklı en büyük negatif tam sayı ne? Eksi 10 ile 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayı. 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayı nedir? En küçük dediğine göre 100, pozitif dediğine göre 100. Şimdi negatiflerde sıfıra yaklaştıkça sayı büyüyordu. Pozitiflerde ise sıfıra yaklaştıkça sayı küçülüyor. Sıfırdan uzaklaştıkça büyüyor. Bunların çarpımını istiyor. Ne olur? Eksi ile artının çarpımı eksi. Pratik çarpalım. 1, 2, 3, 0 ekleyelim. 1, 2, 3 ne yapar? Eksi 1000 yapar.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu dördüncü soruda hem çıkarma işlemi var hem çarpma işlemi var. İşlem önceliğine göre önce çarpmaları yapıyorum. 3 kere 8 24. İşlem önceliğini hatırlayın. 6. sınıf konuları içerisinde yer alıyor. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Tabi bundan önce eğer varsa parantez içi işlem yapılıyordu. 3 kere 8 24. Artı ile eksinin çarpımı eksi 24. Burayı böyle yazıyorum. Eksi 4 kere 5 20. 2 tane eksinin çarpımı, eksi eksinin çarpımı ne yapıyor? Artı yapıyor. Şimdi burada birinci sayıyı aynen yazıyorum. Çıkarma işlemi. Çıkarma işlemini toplamaya dönüştürüyorum. İkinci sayıyı işaret değiştiriyorum. Bakın çıkarmayı da bilmemiz gerekiyor bu soruyu çözmemiz için. Toplamaya dönüştürdüm. 24 borcum var. 20 borcum daha var. Ne yapar? Eksi 44 borç yapar. Evet, güzel bir soru. İçerisinde hem çarpma var hem de çıkarma işlemi var. Evet, son sorumuz diyor ki A çarpı B 12 olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar en az demek hani negatiflik olursa bence en az olur. Şöyle yazalım. A çarpı B, A'nın çarpanlarını düşünelim. Yani 12'nin çarpanlarını düşünelim. Ne olabilir? İşte 3 ile 4 olabilir. İşte bu eksi eksi olsun. Eksi eksinin çarpımı artı yapar. Normal 3 ile 4 de olabilir ama pozitif. Tamam 12 yapar ama toplayınca en az yapmaz. Ne olabilir? Eksi 1 ile eksi 12'yi düşünebilirim. Çarparsam ne olur? Artı 12 yapar. Bir de 1 ile 12 olabilir. Ama bunları topladığım zaman en küçük yapmaz. Şimdi buradan ne gelir? Şuradan eksi 7 gelir toplam. Şuradan da eksi 13 gelir. Şimdi bize en az dediğine göre en az ne olabilir? Negatif sayılar daima küçük olduğu için eksi 13 en az değerini verir bize. En fazla deseydi en fazla da ne yapardık? 12 ile 1'i toplardık. Artı 13'ü kabul edebilirdik. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 7. sınıflarda tam sayılar konusunda çarpma işlemini anlattık. Bir dahaki videomuzda da bölme işlemini anlatıp sonra bunlarla ilgili örnek çözümü yapacağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.